Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft oynuyorum. Tabii ki de Minecraft'ta yapacağımız ne yapıyorduk? Ah, Minecraft'ta hayatta kalmada evime gidip orada oynamaya gidiyorum. Evde daha da güzelleşeceğiz. Ev, ev videolar gelmesi için ben atın. Ben gelmedim. Var ev videolar yapmam. Şimdi arkadaşlar karakterimi değiştirdim ha. Hop. Hı. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şimdi ben şimdi ben şu kata çıkacağım. Şimdi arkadaşlar bu kat benim katım. Yani burası misafir odası değil. Video video çekmeden önce ben yaptım. Şimdi ben burayı düzenlemeye çalışacağım. Burada da ben şu an buraya bir tane sandık. Şuraya sağlık masası. Bir de şuraya bir tane yatak koyarım. Yatak koyacağım. Hemen açalım şurayı. Bakalım. Sırt sandık. Hemen elli liraya ararım. Hayır, iki tane adım da olsun. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın ne ararım. Boş ver. Şimdi buraya bakarım. Buraya bakarım. Sandık var. Ben yaparım. Ee, bakı yok arkadaşlar. Azamız başka bir şey yok. Evet arkadaşlar. Şimdi ata indim ve şuraya döndüm. Şimdi arkadaşlar. Ha, yarın Levent'te videomuz gelecek. Haberiniz olsun. Şimdi bak hop hop. Şimdi arkadaşlar ben şuradaki şuradaki odunları bir alayım. Ee, yok bu sefer odun almayayım, gidip ne yapalım arkadaşlar? Burayı yaptım. Şimdi eve ben diyorum ki ben eve ne yaparım diyorum. Söyleyeyim arkadaşlar, ben gidip bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden bakıyorum, bakalım.
Bir şey var. Halı nasıl yapıyorum? Kırmızı. Kırmızı yünle. Yünle. Ve şimdi bu neymiş çakmak? Demin neyse. Ama ben bugün bir baktım. Tamam arkadaşlar. Ben baktım. Zırhlara bak. Zırhlara baktım. Elmaslı şeyleri deli parasını koymuşlar. Normal şeyleri. Öyle. Arkadaşlar ben kendime bir cır alacağım. Cırsız olmaz. Cır alacağım. Kendime cır alacağım. Çünkü arkadaşlar direkt ölürüm. Şimdi arkadaşlar şimdi açalım. Girelim. Aa! Ayağında ayakkabı varmış. Ayakkabı öyle bir eskimiş ki onu bir çıkartırım. Ya da onu çıkartmayalım. Koyarım, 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 koyarım. Aa. E arkadaşlar sen bilir miyim bu ne? Burası niye böyle yapmışlar? Oyun hatası herhalde. Ben şunu değiştireyim, şunu değil. Saramsık da bir misafirimiz ya da siz geldiğinde koyalım, verelim size. Siz de onu bir şeyler yaparsınız. Bitti. Ha burası değil, yemek seti bu. Yemekle koyduğumuz. Şu sete koyayım şunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü şeyler var. Bu şeylerle de bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ama ilk önce şurada yan tarafta gördüğünüz gibi oradaki yeri keşfetmeye gideceğim. Şimdi bakayım. O yeri keşfetmeye gideceğim. Şimdi tabii ki de e, kızımız nerede? Ha, kırmızı da çıkartırım. Tam bir asker olduk ha. Tam bir asker oldum. Şimdi çekilin. Gökhan Pro geliyor. Hop geliyor. Ee, burayı kapatmamız lazım. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben bu ağaca bir çıkacağım. Ama o ayı ben de sen gün atlamadım. Ayı ısıra ısıra öldürdü beni. Şimdi nereye gideceğiz? Orada kilitler var. Ben bugün bir keşfetmeye çıkacağım. Gidelim gidelim. Lay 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 lay. Aa, bu ne? Yani bu ne? Karga! Gel. Karga üzümü yer mi acaba? Bu soruyu e, yorumlarda yapın arkadaşlar. Bunu yorumlarda yapınız.
Tabii ki de yiyemez. Tabii karga üzümü yiyemez. Karga da güzel şeyler yer mi? Neyse. Unuttum ne yediğini. Unuttum arkadaşlar. Şimdi ben dümdüz gidiyorum. Arkadaşlar ben şimdi buraya bir baktım. Burayı keşfettiğim dedim. Ama yangınlı bölgeye geldik. Şimdi o yangınlı bölgede o yangınlı bölgeye gideceğiz. Ama korkmayın arkadaşlar. Zırhım var. Hiç korkmam. Hiç korkmuyorum. Ve oradaki odunlar kırmaya gidiyor. Eyvah. Ah at. Öldüreyim mi? Bu ne? Öldürürsem ne veriyorsun? Öldürürsem ne veriyorsun? Öldü. Bir şey vermedi. Aa, yumurta vurdum. Çiftlik yapmayayım acilen arkadaşlar. Çiftlik yapayım ki. Arkadaşlar ben buraya gelmiştim ama ya yıldırım düştü. Her yer yandı arkadaşlar. Burada hayat kalmamış. He. Ee, şimdi şu kafamdaki şeyi kırayım ilk önce. Çıkamıyorum ilk. Ya. Ee, ev nerede ya? Ev. Ev neredesin ev? Çık. Bakayım arkadaşlar geriye gittim. Heh. Arkadaşlar. Ya, sömürt de arkadaşlar. Sömürt de tamam da. Şimdi şimdi arkadaşlar evimde bir bakarım. Eve ne olmuş? Kaç yıldır gelmedim. Kaç yıl dem demesek de üç gün ön, üç beş gün önce arkadaşlar burada bir yangın çıktı. Ve yıldırım düştü. Oo, ev gitmiş arkadaşlar. Ev gitmiş. Bunu hurdacıya satsan hurdacı beş T L bile vermez. Şimdi arkadaşlar şurayı bir kıralım ilk önce kıralım. Şimdi bu burayı ben bir yıkacağım. Aa arkadaşlar bence ben boduna kırmayacağım. Hatıra olsun diye saklayacağım. Burada dursun. Ha arkadaşlar ben şimdi şu suya giydim. Şimdi ben şuradaki şöyle alacağım. Kürekle yok için. Evet, küreklerden arındıyı biliyorum. Ben biraz bundan toplayayım.
Ama arkadaşlar, bak şurada bir iki canavar var. O yüzden geri gidiyorum. Çünkü ağaçların altında onlar birikiyor, birikiyor, birikiyor gündüz. Ondan sonra bak arkadaşlar madene çıkaracak buradan. Gideriz. Gitmeye arkadaşlar burada. Ne yapmışlar ya? Kaç tane. Say say bitmez. Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Şimdi önceki yer. Şimdi kıracağım. Felaketin olduğu bittiği yer arkadaşlar. Felaketin olduğu bittiği yer. Burada ölürsünüz arkadaşlar. Hayatta kalmak sıfır. Baltayla kıracağım. Görkem sakın Görkem. Ha, şimdi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi aşağı gittim. Bak ben burada saklanıyorum da. Ben buradan kalkmışım herhalde gündüz olunca. Ama bazı öldürdü ve iki yerimde. Ondan sonra öyle oldu. Da ben, ben şu arkamızı bir kapatacağım. Şimdi ben şu arkamızı bir kapatacağım. Şimdi arkadaşlar ben burada bir maden yapacağım. Maden videosu hayırlısı. Şimdi mesai aldım. Meşaleyi şu, şuraya atalım. Şimdi pardon arkadaşlar. Ben durduramam. Bu ne arkadaşlar, çok çarpma bir reklam. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben şimdi aşağı iniyorum. Ona tam katmana geldim. Bak buraya koyacağım. Buraya mesai koyacaksın. Böyle mesaiye. Şimdi kır kır kır. Kır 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 kürekçi. Arkadaşlar o sırada ben şuraya çıkmak için de merdiven yapayım arkadaşlar. Ah şöyle olsun. Şuradan da şöyle olsun. Çıkar da. Çıkar da şu an şöyle hiç uğraşasım yok. Ben numara on yedi maden yapıyorum. Bu videoya on ben atarsanız size aferin diyelim ya. Gerçekten aferin var. Atanlara, abone olanlara aferin. Ama abone olmayanlara aferin yok. Niye abone olmuyorsunuz arkadaşlar bak. Bak üzülüyorum bak. Gö Görkem Mutlu üzülüyorum.
Şimdi arkadaşlar burada hemen bir iskelet doğabileceği için ben burada alıp bir tane mesai alacağım. Tane daha aldım. Ne yapabilirim? Şuraya koy. Şuraya koy. Şuraya koyamıyorum. Dönerken ama bu meşaleleri alacağım arkadaşlar. Bu silah almadım bilerek. Çünkü ha işte bir tane değişik blok. Ne bloğumuz? Çakır. Çakırı aldık. Çünkü ilk defa böyle maden yapıyor. Ev neredeymiş? Ha, bakayım hemen. Ev tam evin yanında bir tane iskelet varmış. Kapatırım da. Ee, şimdi çakır topluyor. Az önce lavlar falan gördüm. Şimdi dümdüz gidiyorum. Kır kır. Şimdi kırarak gidiyorum. Arkadaşlar şu an kırlara. Şu taş mı? Bakayım. Yok değilmiş. Ha, üttü. Ha, arkadaşlar ben bir tak daha basacağım. Arkadaşlar bir elma bulsam onu öyle bir çaklarım ki. Ama şans arkadaşlar. Şimdi ben en iyisi iki tane alayım. Bir, iki. Bir tane daha aradım. Ha, üç tane aldım, iyi. Şuradasını şöyle meşaleler koy. Şuraya koyayım işte. Şurayı koy. Şimdi ya dönerken almasam olmaz. Şimdi arkadaşlar yeterlice topladım. Şimdi evime gidebilirim. Eve gitmenin en kısa yolunu biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorsunuz ama ben biliyorum. Şu meşaleleri toplayarak gideyim. Ya Gorkem gitti ya. Arkadaşlar gitmiyor. Ben bilmem diyorsunuz arkadaşlar. Dada. Ne diyebilirim? Küp gündüz. İlk önce arkadaşlar ölerek hemen evimize gidelim. Çünkü hadi beni yiyin. Hadi beni yiyin. İstediğin kadar vurun. Ya ayı da saldırıyor. Aa, bunu ke birilerine vuruyor. Arkadaşlar bıçak sallar ne yapıyor ya? Bak bu da, da, da. Hepsi birilerine vuruyor. Şurada oku. Ya.
İşte oldum. Eve kısaca yolu bu arkadaşlar bilerek öldüm. Şimdi eve gidelim hemen. Ev, ev, ev. Yataklar da checkpoint arkadaş. Değil mi arkadaşlar? Şimdi topladıklarımızı bir ah şu üç çeti. Şimdi chatimizi açalım. Ondan sonra ooo ekmek bulmuşum, haberim yok. Şimdi şuraya bir tane kıyılarla bırakırım. Şöyle bırakırım. Ondan sonra şu tatlımızı da bırakalım. Nereye gitti tatlar? Oo, elli yedi tat iyidir arkadaşlar. Da ben evimi taş yarısı taş yarısı tatlı hiç ellemeyeceğim. Bak bir gün şu bak şu gemiyi deneyelim arkadaşlar bir gün ama ilerlerde deneyelim ama. Şu an çok kötü durumdayız. Ben bir de civciv yeri yapacağım. Şimdi arkadaşlar üç tane odunum var. Odunlar. He. Ben şu tatlıları da bırakayım. Şu toprakları da bırakayım. otuz dokuz. Şimdi deriyi de bırakayım. Bu neymiş? Deri. Hadi deri. Bir de bende tavşan derisi var. Arkadaşlar örümcek geldi tak tak diye öldürdü. Ondan sonra satkınlık. Bu neymiş? Fidan. Meşe. Arkadaşlar ben ağaç yetiştireceğim ve o ağacı hiç ellemeyeceğim. Büyüyecek. Bak inanmayanlar söyleyeceğim. Aa gece olmuş, uyuyayım bir. Oh çok güzel. Ağacımı yetiştirip videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Ama şöyle bir üç katı yetiştireceğim. Şimdi şimdi arkadaşlar ee, şimdi arkadaşlar ben şu odunlar odunlarla çıkacağım arkadaşlar. Ya da odunlarla mı merdiven yapsam? Dünyanın en çarpma fikri arkadaşlar. Dünyanın diyorum. Bak. Ee, niye dönemiyorum? Ha reklam gelmiş. Ben saat mi bitti diyorum. Aa, adam çok kötü sürüyor. Ben olsam beş numara on yedi gibi sürerim. Ama arkadaşlar oyunlar, bazı oyunlar hep güzel gösterirler. Ama ondan sonra belki beğenmezsiniz. Ben şimdi yukarı gidip şu kafamdaki bro bir kırayım.
Ya arkadaşlar ben oyunu mu ayarımı mı oynadım bilmiyorum. Şimdi şöyle. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir geri gidelim. Ama ben yanlış şunu da kıracağım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle hadi çıkalım. Vay. Şimdi ama ağaca su mu gerekiyor arkadaşlar? Evet diyenler yoruma E yazsın. E demeyenler arkadaşlar bana bir et lazım. O eti yiyeceğim. Ve inek bol verelim. Zaten sular çok güzel. E diye. Evet diyenler E koy, B koy, B yazsın yorumlara. Hayır diyenler de iki koysun. Yazsın. Ben direkt toprağımı arayayım. Şimdi toprağımı arayayım. Şuraya koyayım. Ondan sonra ağacımı koyarım. Ama neyse büyük ya. Çok güzelmiş bu arada. Neyse yana durmayayım da. Bir an bir fidan çıkar. Ya. Aa arkadaşlar bu arada ben o su meşaleleri yanlarına koyayım. Yanlarına derken oraya koymayacağım. Yani merdiveni koymayacağım. Görkem. Ha, şunu koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar düzelteceğim, çok canım gidiyor. Haberiniz olsun. Vay be, çok güzel oldu. İçeri büyüyor. Arkadaşlar yanında da maden yeri vardı ama aşağı atladığım için maden yapacağım. Arkadaşlar elimde bir tane yumurta var. O yumurtayı D J çıkarsa B deyin, çıkmazsa A deyin arkadaşlar. Görüşürüz. Şuraya koyayım da öbür, öbür videoda öbür videoda açacağım arkadaşlar. Bak abone olun. Beğen atın. Görüşürüz.